Merhaba arkadaşlar. TÜREV tanımı ve türev kuralları ile ilgili ünite soru ve çözümlerine hoş geldiniz. Soruları çözmeye başlıyoruz. X küp artı iki x eksi bir fonksiyonu için f üssü bir kaçtır diye sormuş arkadaşlar. F üssü bir ne? iki tane olursa ne? Onlara dikkat edin, üzerinde işaret var mı yok mu arkadaşlar? F üssü bir f'in türevi demektir. F fonksiyonunun türevi demektir. bir ne peki? X yerine bir koy. Yani önce bu fonksiyonun x'e göre türevini alacağız. Sonra da x gördüğümüz yere bir koyacağız o türevde. Peki türevi nasıl alıyorduk arkadaşlar? Neye göre aldığımız önemli. X'e göre türev alıyoruz. Her neye göre alıyorsak onun üssü sayısını önüne çarpan olarak koyuyoruz ve üssünü bir azaltıyoruz. Mesela x küpü mü alıyoruz? X'e göre aldığımıza göre x'in üçüncü kuvveti diyor. Üçüncü kuvveti önüne koyuyoruz. üç x oluyor. Üzerinde bir azaltıyoruz. Üstünde bir azaltıyoruz. üç x kare oluyor. Şuraya bakarsanız x üzeri birdir bu. biri önüne çarpan olarak getiriyoruz. iki x üzeri sıfır olur. X üzeri sıfır da bir olduğundan iki kalır. Yani f üssü x bu hale dönüyor. Peki biri ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada bir çarpı x üzeri sıfır gibi düşünebilirsiniz. E, x üzeri sıfır ise sıfırı bire getirirsek, bire çarpan olarak getirirsek sıfır olur. Dolayısıyla bu kaybolur. Türev budur arkadaşlar. Üslü sayıyı önüne çarpan olarak getirip üssü bir azaltmak. En kısa tanımıyla bu. Üslü sayıyı üssünü önüne çarpan olarak getirip üstünü de bir azaltmak. Böyle yaptık aynen bakın. F üssü x eşittir üç x kare artı iki. X yerine bir koyuyoruz çünkü onu istemiş. X yerine bir koyarsak üç çarpı birin karesi artı iki olur. Doğru cevap beş olur. Fx eşit x kare artı kx fonksiyonunun x eşit eksi bir için türevi y eşit dört x eksi üç doğrusunun eğimine eşit ise k ne olmalıdır? Biraz zor soru gibi gözüküyor arkadaşlar ama önemli bir bilgi var burada bilmemiz, bilmemiz gereken. Şu doğrunun eğimi nedir? Değil mi? E, sonuçta türev buna eşitmiş ya. Bunun eğimi nedir? Çok kolay. Bir tane bilmeniz gereken özel bilgi var. Onu bilince çok kolay arkadaşlar. İlk başta biz bir türevini bulalım şu x kare artı kx'in. Türev nasıl bulunuyordu arkadaşlar? X'e göre türev aldığımıza göre x'in üssünü çarpan olarak x'in önüne getiriyoruz. Burada iki olduğu için ikinin önüne, x'in önüne iki getiriyoruz. Ve üstünü bir azaltıyoruz. ikiden bir azaltırsak bir olur. Yani ne oldu? iki x oldu. Bakın x kare iki x'e döndü türevini alınca. Bir de kx var. Burada x'in üssü yok mu? Var. X'in üssü gözükmüyor. bir. bir buraya çarpan olarak geçti. bir k oldu. Üssü de bir azaldı. X üzeri sıfır oldu. Herhangi bir sayının sıfırıncı üssü bire eşit olduğundan x artık gözükmeyecek. Sadece k gözükecek. K çarpı bir. Evet, şeyi bulduk.
F'in türevi, şu fonksiyonun türevi iki x artı k'ymış. Güzel. Bize diyor ki dört x artı eksi üç doğrusunun eğimi. Şimdi bunun eğimi dörttür arkadaşlar. Bunun eğiminin dört olduğunu nasıl anladım? İşte o dediğim özel bilgi bu arkadaşlar. Y eşit mx artı b şeklinde yazılan bir doğrusal denklemin, bir doğrunun eğimi x'in katsayısına eşittir. Bakın dört x eksi üç olduğuna göre x'in katsayısı da dört olduğuna göre eğim dörde eşit. E türevi bulduk iki x artı iki. Eğimi bulduk dört. Geriye bize neyi kaldı? X yerine eksi bir koyup k'nın değerini bulmak kaldı. X yerine eksi bir koyarsak iki çarpı eksi bir artı k eşit dört olur. Şurası çarpım eksi iki olur ve burada toplam şeklinde olduğundan karşıya çıkartma olarak geçer ama eksi olduğu için toplama tekrar döner. Eksi iki ya burada toplama şeklinde. Ama işareti eksi olduğu için karşı toplam olarak geçtiğinde artı olur. K eşit altı bulunur. Sınavda bu tür soru geleceğini düşünüyorum. iki x küp artı üç x kare eksi on iki fonksiyonunun x eşit eksi birdeki türevi nedir? Ne demek bu yani? Bunun türevini al. X gördüğün yerde eksi bir koy demek. Türev nasıl alınıyordu? Neye göre türev alıyoruz? X'e göre türev alıyoruz. Aksini söylemedikçe. X küp diyor. Yani x üzeri üç diyor. Üstünü yanına çarpan olarak yapıyorduk. Yani burası ne olacak? üç bu ikinin önüne çarpan olarak gelecek. altı x kare olacak. Neden? Çünkü bunu önüne çarpan olarak getirdikten sonra bir düşürüyoruz. üçten bir düşürsek iki kalır. altı x kare oldu. Biraz sonra ekranda yazacağım da önden bir anlatayım diyorum. Şurada x'in üzerinde iki var. iki buraya çarpan olarak geldi. ikiden bir düştü. Burası da altı x oldu. Burada x'li bir ifade yok. Dolayısıyla bu düşüyor ifadeden. altı x kare artı altı x oldu. Şimdi diyor ki bize x eşit eksi bir için türevini. Ne diyor yani? X gördüğün yere eksi bir koy diyor. Eksi biri koyarsak arkadaşlar, eksi birin karesi bir olduğu için burası altı olur. Burası da eksi altı olur. altı ile eksi altıyı toplarsak cevap sıfır olur. Fx eşit iki x küp eksi x kare eksi yedi fonksiyonunun x eşit bir noktasında apsisinde fonksiyonuna çizilen teğetin eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Burada da bilmemiz gereken bilgi arkadaşlar. Unutmayın. Fonksiyonun türevi eğimine eşittir. Türevi eğimine eşittir. Bize neyi soruyor? Eğimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. X eşit bir için. Eğimini bulup x yerine bir koyacağız. O zaman şunun türevini alalım. altı x kare artık görüyorsunuzdur. Eksi x kare iki yönüne çarpan olarak geçer, bir düşer. Eksi iki x olur. Burada zaten x'li ifade olmadığı için burası düşüyor. Ve de fonksiyonumuzun türevi altı x kare eksi iki x oluyor.
E o zaman neyi soruyor bize? Eğimi nedir diyor. Eğimini bulduk. Ama x eşit bir için diyor. X eşit birdeki eğimini soruyor. Çünkü bu fonksiyon e, yukarı aşağı çeşitli şekillerde ki buradaki parabol aslında çeşitli şekilde olabilir. O noktadaki eğimini sorduğu için x yerine bir koyuyoruz. X yerine bir koyarsak da arkadaşlar doğru cevabı dört olarak buluruz. F üssü x, üsse dikkat. Ne demek? Türev demek. F üssü x eşittir üç x kare eksi üç ve f sıfır ise f ikinin değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Burada biraz işler tersine dönmüş değil mi? Çünkü normalde fonksiyonu verip f üssünü sorarken burada f üssünü verip fonksiyonu bulmamız gerekiyor. O zaman diyoruz ki üç x kare eksi üç hangi fonksiyonun türevidir? Şimdi şöyle bir bakarsak arkadaşlar zevkli bir soru. üç gelmiş x'in önüne. O zaman buradaki değer kaçmış? üçmüş ki buraya üç olarak gelmiş. Zaten burada iki ya. Oradan düşünebilirsiniz. Burası beş olsaydı burası beş olacak diye bir değer yoktu. Burada başka bir çarpan da olabilirdi. Ona dikkat. Ama şimdi buranın karesi olduğundan işte buranın eskiden üç olduğunu, üçün buraya geldiğini, bunda bir değeri düşerek iki olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla bu kısım eskiden x küpmüş. Peki şurası neymiş? üç gelmiş, x kaybolmuş. Demek ki eskiden x üzeri birmiş bu. üç zaten varmış. üç x üzeri birmiş. Bir de belki görmediğimiz bir sabit olabilir burada. Çünkü x'li ifade yoksa düşüyordu biliyorsunuz. Fonksiyonun orijinal hali bu. E şimdi bakacağız. X yerine sıfır koyarsak değerler ne oluyor? X yerine sıfır koyarsak c'yi de sıfır buluyoruz. Yani c neymiş? Bir sabiti de yokmuş. Zaten ifade bu haldeymiş. Eğer burada bir değer çıksaydı, x yerine sıfır koyduğumuzda bir değer çıksaydı o c'nin değeri olacaktı. C'nin de boş olduğunu görmüş olduk. Burası niş bilgidir. Önemli bilgidir. Şimdi f'te fonksiyonda x yerine iki koyalım. Şu bulduğumuz fonksiyonda x yerine iki koyarsak ikinin küpü artı eksi üç çarpı ikiden doğru cevabı iki olarak buluruz. Değişik bir soru var arkadaşlar. X kare artı dört y kare eşit dört ise dy bölü dx nedir? Böyle bir denklem gördüğümüzde arkadaşlar hem y'ye hem de x'e göre o fonksiyonun türevini almamız gerekiyor. Bunun x'e göre türevini aldığını düşünelim, aldığımızı düşünelim. Burası iki x olur biliyorsunuz. Şurada da x ifade olmadığı için düşer. Burası da düşer. Yani iki x dx olur. D, dx orada x'e göre türev alıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir de y'ye göre türev alalım. Burada y'ye göre türev yok, y yok. Y'li ifade yok, düşer. Şurası sekiz y olur. Burada da yine sıfır olur. Denklemimiz bu hale dönüyor diye düşünebiliriz en basit şekilde ifade etmek gerekirse. Şimdi bu denklemi çözmemiz, yani dy bölü dx şeklinde ifade etmemiz bizim işimizi görür. İlk başta ne yapmamız lazım? Şunu bir karşıya atalım. Dy Ve y kendi başına kalsın. Hadi bakalım attık. iki x dx burada toplam halinde karşıya eksi olarak geçer. Geçtikten sonra arkadaşlar bize dy bölü dx'i soruyor ya. Aslında burada ben şeyi geçirmişim. Y'li ifadeyi geçirmişim karşı tarafa. Dy bölü dx'i soruyor ya arkadaşlar. Dx burada çarpım olarak duruyor. Buraya bölüm olarak geçer. Zaten dx bölümlü olduğu için işimize gelir. sekiz y de karşı tarafa bölüm olarak geçer. İfadeyi sadeleştirdikten sonra o geçirme işlemini yaptığımızda arkadaşlar x eksi dört y olarak istenen cevabı buluruz. X kare artı y kare eşit beş kapalı fonksiyon için x eşit bir, y eşit iki iken y'nin türevi ne olur? bir ve iki değeri. Bir ne? Birisi x'in, birisi y'nin değeri arkadaşlar. Burada hem x hem de y'ye göre yine türev almamız gerekiyor. Çünkü x ve y'li ifadeler var gördüğünüz gibi. O zaman alalım arkadaşlar. Aldığımızda şurada biliyorsunuz y'li ifade yok, iki x dx olur. Şurada x'li ifade yok, iki y dy olur. Eşittir sıfır diyoruz. Çünkü beş, beş biliyorsunuz ne x içeriyor ne y içeriyor. sıfıra eşittir. O zaman dy bölü dx, şu aynı zamanda y'nin x'e göre türevi gibi de düşünebilirsiniz. Eşittir eksi iki x bölü iki y olur. Sadeleştirirsek eksi x bölü y olur. Yani y üssünü şu anda bulmuş olduk arkadaşlar. Neye eşitmiş? Eksi x bölü y'ymiş. X yerine bir, y yerine de iki yazarsak eksi bir bölü iki olarak cevabı buluruz. Değişik bir problem arkadaşlar. Ama e, gözünüzde büyütmeyin lütfen. Yaptığımız şey x ve y'ye göre türev alıp ondan sonra da x ve y değerlerini yerine yazmak oldu. Y eşit x çarpı ln x ise dy bölü dx nedir? Yani y'nin x'e göre türevi nedir diyor arkadaşlar. İfademiz böyle. Şimdi bu bir çarpım. İki tane x'li ifadenin çarpımı. Toplam olsa daha kolay ama çarpımda şu kuralı hatırlayalım arkadaşlar. Eğer iki tane fonksiyonun çarpımının türevini bulacaksak önce birini aynı bırakıp diğerinin türevini alıyoruz. Sonra diğerini aynı bırakıp öbürünün türevini alıyoruz. Bunu lütfen ezberleyin. Ne yapıyormuşuz? İki tane fonksiyonun çarpımının türevini alıyorsak işleri biraz daha basitleştirmek için önce birini bırakıp birinin türevini alıyoruz. Sonra diğerini bırakıp öbürünün türevini alıp topluyoruz. O zaman burada ne yapacağız? İlk başta x'in türevini alalım ya da x'i sabit bırakalım. Ln x'in türevini alalım. Sonra da tam tersini yapıp birbiriyle toplayalım. Ln x'in türevi biliyorsunuz bir bölü x arkadaşlar. Onu da ezberleyin bilmiyorsanız.
Şimdi bakın ilk başta ne yapmışız? Türevi aldığımıza göre ln x'i aynen bırakmışız. Bu ne demek? X'in türevini almışız. X'in türevi de bir. Hani üssü bir ya, önüne bir olarak geçiyor. X'leri sıfır oluyor. bir. Ondan sonra x'i aynen bırakmışız. Ln x'in türevini almıştık. Ln x'in türevi bir bölü x'ti. Ve işlemi sonlandırmışız. Bu işlemi yaparsanız ln x artı bir dx olur dy'miz. Dy y'nin türevi anlamı gibi düşünebilirsiniz. O zaman dy bölü dx şu eşitlikten giderseniz ln x artı bir olur. X kare eksi altı x artı sekiz fonksiyonunun artan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunun bir parabol olduğunu ikinci derece olduğundan anlamamız faydalı olur. Ama asıl bilmeniz gereken şu tablo. Bunu lütfen ezberleyin arkadaşlar. Gözünüzde çok büyütmeyin. Burada ne diyor? Ben özetini söyleyeyim. Diyor ki bir fonksiyonun türevi sıfıra eşitse o nokta eşit olduğu noktadaki x değeri onun tepe noktasıdır. Bu bir parabol. Bunun kolları yukarıda olursa tepe noktası en dip tarafı oluyor aslında. Biraz sonra grafiğini göstereceğim. Ve de diyor ki sıfırdan, o fonksiyonun değerinin sıfırdan küçük olduğu yerler azaldığı yeri, sıfırdan büyük olduğu yerlerde arttığı yeri gösterir. Peki bunun bir türevini alalım öncelikle. Türevinin iki x eksi altıya eşit olduğunu görmeniz lazım. Bu sıfıra eşit olduğu nokta bunun tepe noktasıdır. Sıfıra eşit diyelim. X eşit üç çıkar. Grafiğimiz böyle bir şey olacak arkadaşlar. Parabol olduğu için. Bu böyle bir şey değil. Aynen böyle aslında. Bakarsanız x eşit üç noktasında tepe noktası. Aslında dip noktası ama dip tepe fark etmez. Tepe deniyor buraya terim olaraktan. üçten öncesinde grafik hep azalıyordu arkadaşlar. Bakın şurayı kanıtlıyor. Diyor ki sıfırdan küçük olduğu değerler sıfır burada oluyor. sıfır burada oluyor, sıfır burada oluyor ne demek? Yani türevi sıfır oluyor. Türevinin sıfır olduğundan önceki kısımda grafik hep değeri aşağı doğru düşüyor. Ne zaman ki sıfırdan büyük oluyor, artık hep artan oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bizim üç ile sonsuz aralığında artan bir grafiğimiz var. Y eşit x küp eksi üç x kare eksi beş x artı yedi fonksiyonu aşağıdaki absislerden hangisinde dönüm noktasına sahiptir? Soru korkutmasın. Bilmeniz gereken iki bilgi var arkadaşlar. Bir, apsis demek x ekseni demek. Bunu bilmeseniz de çözebilirsiniz. Asıl bilmeniz gereken burası. Diyor ki eğer fonksiyonun bir noktada büküm noktası varsa o noktada tanımlı ikinci türev sıfır olmalıdır diyor. Bakın f iki tane üs var orada. İki tane üs demek ikinci türev demek. Şu arkadaşın iki kere türevini alırsak ve de sıfıra eşitlersek o noktayı bulmuş oluruz. Hadi alalım. İlk türev alırsak üç x kare eksi altı x eksi beş olduğunu göreceğiz.
Bunun da tekrar türevini alırsak ikinci türev bunun üzerinden alacağız. altı x eksi altı olduğunu göreceğiz. Bunu da sıfıra eşitlersek o x noktasında bir büküm olduğunu görürüz. Sıfıra eşitledik ve de buradan x'in bir olduğunu gördük. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.